Eğer kalabalıkta gülümsediysen ama içinde yapayalnız hissettiysen, bu senin için. Bazen hissettiklerimiz kelimelere sığmayacak kadar derin olur. Ama belki de bu normaldir. Bazen dışarıdan her şey yolundaymış gibi görünür. Ama içeride açıklayamadığın boş bir alan vardır. Adını koyamadığın bir hisle uyanırsın. Tam olarak üzgün değil, tam olarak mutlu da değil. Sadece var. Hiç kendini kalabalıkta kaybolmuş, görünmez hissettin mi? Sanki sessizliğin herhangi bir çığlıktan daha yüksekmiş gibi. Ama yine de ayağa kalkarsın. Çünkü bazı günler umut sadece gün doğumuna ulaşmaktan ibarettir. Ve yukarı baktığında hatırlarsın, bu his sonsuza kadar sürmeyecek. Her zaman geçer. Sen güçlüsün. Hissetmek, yaşamak demektir.